Merhaba. Merhaba. Bu evi kime yaptın Melissa? Bana mı yaptın? Arkadaşım nerede?
Evde.
Evde mi? Ha, bakayım evde mi? Aa, araba da almışsın bana. Çok güzel. Çok beğendim.
Ne?
Aa, o iğneyi bana vurmayacaksın değil mi? Tamam, çok korkuyorum ben iğneyi sevmiyorum. İğneden korkuyorum. Aa, arkadaşım da buradaymış. Hadi evimize gidelim. Evet, evimize geldik. Aa, ne kadar güzel bir araba. Ben önce ona bineyim, sonra evimize gideyim. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Aa, evime gelmişim. Aa, evimde bir adam var. Kim bu adam? Bu adam kim evimdeki? Melissa. Kim bu adam? He? Sincap mı? Ama bu sincap değil ki. Aa, burada bir şey daha var. Bu ne ya? Aa, beni ısırır mı? Sen kimsin bakayım? Konuşmuyor. O zaman bu canlı değil demek ki. Ha, bu heykel.
Ne?
Heykel. O da korkuluk galiba değil mi? Kargalar gelmesin diye. Evin çatısına koymuşsun.
Amune.
O ne? Ama o benim arkadaşım. Arkadaşım gel buraya, gel gel gel. Gel arkadaşım sen de yanıma. Aa, evin çatısına çıktı arkadaşım bak. Burada. Evet.
Ama.
Evim, ah, ah, evet. Aa, ben de evin en tepesine çıktım. Evet. Şampiyon benim. Benim evim. Melissa. Melissa. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel, gel, gel. Gidiyor musun? Aa, o ne? Hadi sayalım onları. Renklerini söyleyelim.
Bu.
Bir, mor. Yeşil. Sarı. Tekrar mor. Tekrar yeşil. Sarı. Yine mor. Yine yeşil. Evet. Aa, bir mor daha geldi. Evet. O da sarı. Peki sayalım mı şimdi? Hadi sayalım. Buradan başlayalım.
Buradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları da sayalım. Hadi onları da sayalım. O iğne mi yapıyorsun kendine? Bence yapma. Gerek yok şu an. Sen hasta değilsin ki. Evet ama sen hasta değilsin ki. Hadi şimdi ne yapalım biliyor musun? Buradaki renkleri bu tarafa geçirelim. Sayarak ama. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Bu adı da
7, 8. Aa, Melissa gitmiş. Melissa nereye gittin? Aa, evin bacası mı düşmüştü? Onu mu getirdin? Tamam, aferin. Evimiz şimdi tam oldu işte. Evet, ayıcığın evi tam oldu. Evet, ayıcık evine gitsin. Burada dursun. Artık ayıcık evinde oturabilir arkadaşıyla beraber. Evet, burada kalsın. Evet, o zaman hoşça kal diyelim artık. Değil mi? Artık hoşça kal diyelim. Hadi hoşça kal.